Bir gün Allah'ın elçisi parmağındaki altın yüzüğü çıkarıp attı. Ashab-ı kiram da parmaklarındaki yüzükleri çıkarıp attılar. Efendim, Peygamber Efendimiz bir altın yüzük yaptırmıştı. Bu altın işini yasaklamadan önce. Çünkü o yüzüğü mühür olarak da kullanıyordu. Yazdırdığı mektuplara onun kaşında mühürü vardı. Efendimiz onu basıyordu. Dedim ya, Peygamber Efendimizin yaptığı her şeyi ashab-ı kiram yapar. Baktılar ki Efendimiz altın yüzük takmış. Hepsi de altın yüzük yaptırdılar. Efendimiz tuttu elindeki parmağındaki yüzüğü kaldırdı attı. Onlar ne yaptılar? Onlar da kaldırdılar attı. Hatta bir defasında Efendimiz bir adamın, bir sahabinin parmağında bir altın yüzük görmüştü. Onu tuttu eliyle çıkarttı attı. Ve sonra gitti Efendimiz. Orada bulunanlar dediler ki o zata, ya bu altını al da bir başka işte kullan. Tamam, yüzük olarak kullanma da bir başka şekilde kullan. Yok dedi, peygamberin attığı şeyi ben almam dedi. <laughs> Bağlılığa bakın sevgili kardeşim. Ne güzel değil mi? Böylesine Efendimiz'e onlar bağlıydı. Biz niye bağlı olmayalım? Onlar bizim hocamız, öğretmenimiz, ashab-ı kiram efendilerimiz. Onlar ne yapıyorlarsa onu yapmaya çalışalım. Onları çok sevelim. Bu ezan mı? Adetimiz malum haliniz ezanla birlikte dersimizi bitirmektir. Yüce Rabbimiz hepimizden razı olsun. Hepimizi salih kullarından eylesin. Ordumuza zafer nasip eylesin. Müslümanlara, Müslümanlara ve İslam'a karşı çıkan her kafiri Allah perişan eylesin. Bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Amin ve velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.